Seni en şaşırtan kim ya da ne oldu?
Ya isim vermeyeyim, birçok insan beni şaşırttı. Nagihan falan oralardan bir yerden çıkacak zannettim. <laughs> Ya, ormanda yürürken Nagihan gelmiş olabilir mi? Buralarda olabilir mi ya acaba falan diye espriler yapıyorduk birbirimize. Ya
Final dörtlün kim ve gönlünün şampiyonu kim? Kimin şampiyon olmasını istiyorsun?
Tur abi diyormuşum. <laughs> Yok ama adam sürekli var yani.
<laughs> Aynen.
Final dörtlüm kesin değil. Yani ben özellikle bu insanlar olsun diye de söylemiyorum ama yakışacak is- isimleri sayarsam
Senin kalbinin şampiyonu kim?
kadınlarda Sema, erkeklerde Poyraz.
Peki bu sezon sana hangi dostlukları kattı Survivor? Onu da sorayım o zaman. Var mı hani hayatımda şu insanlarla devam ederim, bu insanlar olur dediğin? <laughs>
Oradan başka bir yere gidecekken ben dedim ki burada bir yol var. Ya burada kalıp başka bir, başka bir yoldan gideceksin. Burada dedim seni zaten he- heyecanlandıran ve tutku duyduğum bir meslek var.
Hürriyet nokta com nokta tr'de ne var ne yok da bu hafta uzun bir süredir beklediğim bir konuğum var. Aslında <laughs> uzak yollardan geldi kendisi. Serenay Aktaş bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyi diyelim, iyi olsun. <laughs> Yani aslında iyi olmaya çalışıyorum tabii ki. Yani idare etmeye çalışıyorum. Kötü giden bir şeyler tabii ki oluyor. Şöyle bir genel hayata baktığımızda. Ama kendi içimde, kendimle baş başa kaldığımda iyi hissedebilecek, iyi, kendimi iyi hissettirecek bir şeyler buluyorum. Öyle söyleyeyim. Siz nasılsınız?
Valla biz de aslında aynı şekilde dediğin gibi ama bugün seninle daha mutlu oldum burada.
Evet, gelememiştik, doğru.
Ee, iyi ki geldin valla, evet gerçekten öyle. Ee, nasıl gidiyor hayat? Şimdi Survivor dönüşü adapte olabildin mi? Bir de bir tatil yaptın <laughs> arada dönüşte hemen.
Şöyle, yani adapte olmakta biraz zorlandım. Çünkü çok böyle on yılı aşkın bir süre olduğu için e, uyum sağlamakta zorlandım ilk etapta. Ama yavaş yavaş zamanla adapte olmaya başladım. O araya işte o yüzden tatili sıkıştırdım. O kamp tatili, e, yeniden bir doğal alana geçiş, İstanbul'daki o kaostan kopmak. Çünkü ya sürekli de bir şey oluyor ülkemizde ve o sürekli kaotik bir ortam var. Öyle olunca da stres seviyesi artıyor. Uyumlanma sürecim biraz uzun sürdü sadece bu yüzden. Yani kendi içimde evet uyumlanabilirim. Yani ben evde kendimi eve kapatıp iki üç gün boyunca yalnız kaldığımda kendimle vakit geçirdiğimde daha hızlı toparlanıyorum. Çok öyle bir fırsat olmamıştı ki neyse ki bu Çanakkale kaçışı oldu da kendimi daha iyi hissediyorum şu an yani.
Evet, belli zaten o enerji hemen değiştirmiş ve yansımış gerçekten sana.
Ya, teşekkür ederim.
Ee, nasıl geçti peki bu sezon senin için? Şimdi senin üçüncü sezonundu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ilk All Star'a gitmiştim iki bin on beşte.
Evet. Bu sene nasıl karar verdin tekrar? Çünkü ani de olduğunu biliyorum biraz aslında bu sene katılmanın senin.
Nasıl geçti senin için?
Yani bana da sürpriz oldu gitmem. Hiç beklemiyordum. Ee, geçen sene de hatta görüştüğümüzde tekrar düşünmüyorum, teşekkür ederim demiştim. Ama bu sene de böyle bir soru oldu. Yaklaşık iki buçuk ay önce falan, başlamadan önce. Ben hayır dedim, yine istemiyorum, aynı düşünüyorum. Kendimi hazır hissetmiyorum oraya. Bir de bilmiyorum, içimden gelmiyor diyordum. Son yirmi gün kaldı. Ee, biraz da böyle kaotik bir süreç yaşamıştım. O sürecin üstüne de her şey o kadar üst üste geldi ki ya dedim bir kaçıp gitsem acaba iyi gelir mi? Ama dedim hiç hazır değilim. Hayatım boyunca şu ana kadar en sporsuz dönemimde gittim. En çok hiç spor yapmıyordum neredeyse. Ee, o sebeple çok da güvenemiyordum kendime. Ama dedim ki bir gideyim bakayım bu halimle nasıl olacağım. Kendimi test edeyim. Tabii her şey çok değişmiş. Yani bizim zamanımızda o parkurları hızlı gelmenin, iyi parkur çıkarmanın bir önemi vardı. Şimdi olay sadece atışa dönmüş. Öyle olunca ben parkurda yine beklediğimden iyi çıktım. Hiç beklemiyordum o kadar hızlı engelleri aşabileceğimi, o, şey, o kısa sürelerde tamamlayabileceğimi. Ama atışa geldik, takıldım. Yani olmadı bir türlü yani. Atışlarda biraz sıkıntı yaşadım. Biraz da böyle tam açıldığım süre zarfında takımımda da o desteği de göremedim çok fazla. Öyle olunca da biraz daha böyle özgüvenim düştü. Hani ya bir insana sürekli şunu dersen, sen seçme ama, sen atamıyorsun ama, sen yapamıyorsun ama, sen bu atışta nasıldın diyor. Yani diyorum ki iyiydim de hani on yıl oldu ya arada. Böyle bir mavi ekran veriyor karşımdaki kalıyor. Sonra derim ki aman neyse ben biraz detoksuma bakayım. Bu adanın tadını çıkarayım. Zaten çoğu zaman da öyle yaptım. Böyle bir köşeye çekilip ağaçların altında sığınıp böyle kumsalda denizi, gökyüzünü, yıldızları falan izledim. Bol bol düşündüm. Bu bana iyi geldi. Aslında ihtiyacım olan buydu. Beklediğimden de uzun kaldım zaten. Bir aya dönerim diyordum. İki ay oldu. <laughs>
Ama bence aslında gene de erken oldu senin için. Yani hani Serenay Aktaş'ı hem hayranlarında hem Survivor izleyicisi de aslında daha fazla ekranda görmek isterdi diye düşünüyorum. Biraz erken bir veda oldu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Yani özellikle hani iki bin on beşte artık o damga vurmuş bir Serenay vardı. Orada bütün e, bizde semboller vardı. İşte Turabi ile yarım saatten fazla bir kütükte asılı kalıp e, final yolunu son anda kaçırıp belki de finale gitsem şampiyon olacağım e, bir seneydi iki bin on beş. Onun üzerine böyle bir Serenay'la karşılaşınca biraz şaşırdı. Beklentileri karşılayamadım. Hepsinden özür dilerim. Ama e, psikolojik olarak biraz daha güçlü olsaydım belki e, en azından sonlara kadar gidebileceğime inanıyorum bu hazırlıksız halimle bile. Yani çok çabuk çünkü düştüm. E, bir de e, biraz böyle kaotik bir sürecin üstüne gidince, yeteri kadar güçlü olmayınca her şey daha da açığa çıkmaya başlıyor. Yani orada yükseklik korkum da daha fazla tetiklendi. O yüksekten düşme, o anksiyete hali falan.
Yorulmaya başlamıştım. Dayanamadım daha fazla. Biraz öyle oldu yani. Ama kalabilirdim biraz daha. Sadece seyircilerin aklında bir Serenay vardı. O Serenay'ı gösteremedim. Ama ben zaten iki bin on beşte kendimi ispat etmişim. Başarılar da ortada o dönemki. Şimdi hayatımda da artık o dönem, o aralarda yani iki bin on beşte kadar spor yok. Yine var ama o kadar yok. Öyle olunca da biraz böyle e, sakin bir şekilde atlattım.
Bu sene aslında biz biraz daha sakin ve sessiz bir Serenay gördük. Yani evet, sen geçtiğimiz dönemlerde de hani çok fazla kavgaya karışan, işte tartışan vesaire biri, birisi değildin ama bu sene ekstra sanki biraz sessiz kaldın diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, genelde birçok arkadaşım da bunu söyledi bana. İzleyicilerden de o tarz yorumlar aldım. Hani çıkar kızım sesini, sen de işte bir orada niye sana böyle demelerine izin veriyorsun? Niye sana bu kadar mobbing yapıyorlar? Bunları nasıl? Ya ben çok sabırlı bir insanım. Bir de e, ya mavi takımda olsaydım belki biraz daha rahat <laughs> sesimi çıkarabilirdim ama bizim takım öyle ki ha, hiç o diyaloglara girmek istemedim. Bir de amacım e, finale gitmek veya şu kadar süre atıyorum son ona kalmak olmadığı için hani gideyim biraz, gidebildiğim kadar gideyim düşüncesiyle hareket ettiğim için de belki böyle oldum. Ama şimdi insanlar beni orada tanıdığında yirmi bir yaşındaydım. Şimdi yirmi bir yaşla artık otuz bir yaş arasında da bir fark oluyor. Ben zaten hep sakindim. O arada da bana karşıdan bir şey gelmediği sürece ben kimseye gidip yine bir tartışmaya girip ya da diyalogta o insanı kışkırtmaya çalışmazdım. Lügatımda yok ya, benim fıtratımda yok. Normalde de ben tartışmayı sevmem. Sakin bir insanım. Sakince o konu kapansın isterim. Baktım bazı insanlarla o diyaloğa girdiğimde bir yere bağlanamayacak. Çünkü karşındaki hep haklı. Ya sen haklı olamazsın. Bir de hani oyunda kazanamıyorsun ya, hiç konuşmaman lazım. Yani sen orada takıl istiyorlar. O yüzden de hiç e, giresim gelmedi açıkçası herhangi bir tartışma veya sesim. Ama durun bana da böyle bir kere falan söylemişimdir belki. Onun dışında yok dedim yani. Hiç şöyle bir baktım. Zaten bir tartışma olunca ben şöyle ağaçlara, gökyüzüne bakarak uzaklaşıyordum. Bazı tartışmalar o kadar komik ki. Ha böyle kalıyordum orada yani.
Neden? Neyi tartışıyoruz? <chuckles>
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Ve gülesim ve eğlenesim geliyor benim. Ama orada aksi bir e, insanlar söz konusu. O yüzden de hiç girmek istemedim.
Kırmızı takımda özellikle bu sene çok fazla gördük biz tartışma. Yani neye bağlıyorsun bunu? Mavi takım gene biraz daha törpüledi sanki ama kırmızı takımda özellikle çok fazla yaşadık. Hala görüyoruz zaman zaman.
Hı hı.
Neye bağlıyorsun?
Ya artık hepsi çok tecrübeli yarışmacılar. E, belli bir dereceye de ulaşmışlar Survivor kariyerlerinde de. E, biraz egolar çatışıyor olabilir. E, biraz da böyle e, farkındalık seviyesinin aslında daha yüksek olması gerekiyor. Ben e, bu anlamda bana çok faydası oldu. Hem kendi mesleğim açısından da. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Buradayken Ben burayı daha önce deneyimledim. Şimdi bunu diyor ama yani tamam ya o niyetle denmemiştir. Şu anki açlık ve stresin vermiş olduğu yarışma stresinin heyecanından belki böyle söylüyor deyip üstü kapanabilir. Burada kapanmıyor. Halbuki yani beşinciye giden var. Şey demen lazım ya ben bunu çok deneyimledim. Artık ya biraz farkın, çünkü Survivor'da e, sadece yarışma değil, orada psikolojik olarak ve kendine e, bir şeyler katma is-, katmak istiyorsan psikolojik ve insan gözlemi açısından müthiş bir yer. Bir de normalinden duygularını üç dört katı fazla yaşıyorsun. Hani ağlayacaksan beş katı, güleceksen beş katı mutlu oluyorsun her şey. Yumurtaya çığlık atıyorsun falan. Öyle bir yer ya, bunu bildikleri halde insanların bu kadar farkındalıksız olması beni çok şaşırttı. Ve S M S varken ki, S M S yokken ki insanlar da beni çok şaşırttı. Ya ben yine aynıydım çünkü. Hiçbir şey değişmedi yani, daha, daha böyle e, çıkıntılık da yapabilirdim orada. Daha saldırgan da olabilirdim belki. Ama dediğim gibi benim yapımda da yok o. Biraz S M S'e de bağlıyorum, olmaması da artık. Bir de egolar çok çatışmaya başlıyor kırmızı takımda. O yüzden diyorum mavi takımda olsaydım çok daha iyi olurdu benim için.
Seni en şaşırtan kim ya da ne <clears throat> oldu?
Ya isim vermeyeyim, birçok insan beni şaşırttı. Ya bir de e, tamam evet belli bir seviyeye gelmiş olabilirsin, hayatında belli bir güç elde etmiş olabilirsin, belki bir popülerlik kazanmış olabilirsin. Ama nereden geldiğini de unutup geçmişte senin üzerinden yapılan algılarla sen şimdi aynı algıyı başka karşı takımdan ya da kendi takımından bir insana yapıyorsan derim ki bu insan o otodidak kısmını bir tamamlayamamış kendi gelişimini içinde. Evet iyi bir insan olabilir belki ama senle bu yüzden geçmişte dalga geçiliyordu ve sen S M S varken bunu gayet kullanıyordun ya da dillendirmekten çekinmiyordun ama şimdi aynı şekilde ben oldum diye böyle insanları sürekli küçümsemek ve yukarıdan bakmak bana çok <laughs> mantıklı gelmiyor açıkçası. Rahatsız da edici bir durum. Ben çok rahatsız olurum öyle şeylerden. Bana yapılmasa da başka birine yapıldığında da rahatsız oluyorum. Bu egosal durumlara bağlıyorum tamamen.
Pişmanlığın var mı hiç? Yani şimdi geriye dönsen ya şunu şöyle yapmazdım ya da yapsaydım dediğin bir şey var mı?
Şimdi yirmi gün kala kabul ettim ya. on beş antrenman falan yapabildim. O da hani bir sakatlık olmasın vücudum çünkü kas katı, hatta orada eğilirken falan da çok sıkıntı yaşıyordum. Sürekli ya kafamı ya belimi çarpıyordum. Hala ağrılarım devam ediyor. O on beş günde sadece atış çalışırdım. Çünkü duydum altı aydır falan atış çalışıyormuş insanlar. Kum torbası yaptırmışlar, halka yaptırmışlar. E şimdi ama benim öyle bir hayatım da yok. Bir yandan oyunculuk tarafı var, başka şeyler yapmak istiyorum, başka hedeflerim var. Tamamen oraya yönelmedim. Bir de hayatımın en kötü iki senesini falan atlatmıştım e, ruhen, her açıdan. Sektör, sektörel anlamda da yani o mobbingler, e, haksızlıklar, kendi hayatımda yaşadığım, arkadaş çevremden gördüklerim çok bunalmıştım.
Ama o, onun üstüne gitmek iyi geldi. Sadece o tek pişmanlığım atış çalışmamak. Öyle söyleyeyim. Bir de biraz daha belki e, bekleyip şey de yapabilirdim. Ya bu sefer de ben sizden özür diliyorum. Hazırlanayım, daha iyi hissettiğimde gelirim deyip belki seneye gidebilirdim. En azından atışlarım daha iyi olurdu. Çünkü parkurda hala çok büyük sıkıntılarımın olmadığını gördüm. Bir pişmanlığım bu.
Peki final dörtlünü şimdi sormazsam olmaz, merak ediyorum. Hani final dörtlün kim ve gönlünün şampiyonu kim?
Ya
Kimin şampiyon olmasını istiyorsun?
Tur abi diyormuşum. <laughs> Yok ama adam sürekli var ki yani Nagihan falan oralardan bir yerden çıkacak zannettim.
<laughs> Aynen.
Ormanda yürürken Nagihan gelmiş olabilir mi? Buralarda olabilir mi ya acaba falan diye espriler yapıyorduk birbirimize. Final dörtlüm kesin değil. Yani ben özellikle bu insanlar olsun diye de söylemiyorum ama yakışacak is- isimleri sayarsam kadınlardan bir kere Sema olmalı finalde. E, Almeda bizi orada çok yıprattı bu arada. Yine ben çok e, biraz daha ılımlı yaklaşıyordum kendisine ama bizi çok yıprattı. Dilinin kemiği hakikaten yok. İnsanları çok zorluyordu. Ama başarılı bir yarışmacı. Bu sene de performans senesi olduğu için finalde olabilecek gibi geliyor bana. Dört kişi sığdıramam. Poyraz geldi sonradan. Onunla da böyle kamera arkasında güzel diyalog kurmuştuk. İyi anlaşırdık muhtemelen kalsaydım. Poyraz finalde olmalı. Ee, Batuhan Karacakaya var. Enteresan, hayatının son beş senesini, dört yılını Survivor'da geçirmiş.
Evet.
Ee, herkes de hazırlıyor artık. Batuhan da finalde olabilir diye düşünüyorum. Adem de zaten direkt final adaylarından birisi. Yani tam böyle dörde sığdıramadım şu anda.
Senin kalbinin şampiyonu kim?
Kadınlarda Sema, erkeklerde Poyraz.
Poyraz.
Evet.
Şunu da merak ediyorum. Şimdi hayatta hep böyle dönüm noktalarımız var. Şimdi sen de az evvel söyledin aslında programın başında, böyle son iki senen biraz zor geçti vesaire gibi. Ee, Serenay'ın hayattaki dönüm noktası, böyle bir hayattaki kırılma noktası ne?
Ee, bence çok fazla kırılma noktası oluyor hayatımızda. Fark ettiğimiz anda, onun içinde kalıp gözlemlediğimizde, o sessizliğe çekildiğimizde çok fazla o kırılma anları yaşadığımı düşünüyorum ben. Yani çocukluğumdan şu ana kadar, bu yaşıma kadar. En son kırılma noktalarımdan birisi mesela kesinlikle bir arkadaşım vardı. Ayrı bir eve çıkmaktı. Ailemden ayrı bir eve çıkmaya başladığım, o kendimi tanımaya artık ki bir birey olmaya başladığım zamanlardı. E, mesleki olarak mı, genel olarak mı?
Hem hayat, evet, hem genel olarak hem mesleki olarak aslında.
Ya hayatımda e, aile tarafında bir yaşadığım dönüm noktası var. Ailemin başına gelen bir durumun yıllar sonra benim tam olarak aslında dört yaşında şahit olduğum bir durumu hatırlayıp e, aa anne böyle miydi ya bu olay, şöyle miydi, sen işte şu köşedeydin, hatta bu gelmişti yanına falan filan. Ondan sonra böyle bir e, şey, aslında doğru bir şey değil bu. Tamamen bütün yükleri sırtlama isteği ve bir an önce hayata karışıp e, aileye, işte çevresindeki insanları mutlu etmeye çalışan bir Serenay oldu. Daha sonrasında Survivor'a katılmak tabii ki. Evet, öncesinde oyunculuk vardı. E, Survivor'a iki bin on dörtte katıldığımda birçok insan beni oradan tanıdı. E, hayatımda tabii ki bir şeyleri değiştirdi. Belki insan olarak beni çok az değiştirdi ama genel olarak hayatımdaki katkısı büyüktü. Benim dönüm noktalarımdan birisidir. E, bir kere şu karar, henüz lisedeyken hem futbol oynuyordum, hem lise takımında hem de kulüp takımında oynuyordum. Futbol çok seviyordum. O kadar laf yedim. E, mahalle aralarında, sokak aralarında oynarken evden kaçıp gitmeler falan. Sürekli beni ararlardı. O kadar çok sevdiğim bir e, sporu, ya ben bunu meslek olarak yapacağım, gerekirse yurt dışına gideceğim dediğim anda oyunculukla tanıştım lisede ve bambaşka bir dünya olduğunu keşfettim. Bir kere sınırı yok, uçsuz bucaksız. Anda kalmakla ilgili ta o yaşlarda bile bir problemim vardı. Çok düşünüyordum çünkü. Orada anda kalabildiğim ve bir an için her şeyi unuttuğumu, bütün böyle en üstteki elektriklenmiş saç telimden en uzun ayak tırnağıma kadar böyle bir tutku, bir yanma hissettim bedenimde ve o günden sonra da hemen futbolu bırakıp ben dedim bu işten devam edeceğim. Bu işe, ya bu yolculuğa çıkacağım artık demiştim. O da bir dönüm noktasıdır. Çünkü orada hedefim beste okumak, beden eğitimi öğretmeni olup sporculuk kariyerime devam etmekti. Bir anda değişti her şey ve iyi ki de böyle bir karar almışım. Kolay bir sektör değilmiş. İnsanı gerçekten çok zorluyor. Çok fazla e, haksızlıklar dönüyor. E, zor yani. Bunu zaten herkes biliyor. İnsanlar da, siz de çok iyi biliyorsunuz. Onun dışında da bu o iki senelik dönemde aslında bir dönüm noktası oldu. Ya böyle artık hayır, ben kendim için yaşamak istiyorum. Lütfen artık kendime sıra gelsin. Ya onu da mutlu edeyim, bunu da mutlu edeyim, ona da yeteyim, buna da yeteyim. Tamam, her şeyi bu kadar dert edemezsin. Bu sağlıklı bir durum değil zaten. Üzerinde bu kadar duramazsın. Deyip kendime dönmemdi.
Başardın mı onu artık?
Şu an başarmış hissediyorum. Yani hala o yolculuktayım tabii. Hiçbir zaman bu kendini gerçekleştirme süreci bitmeyecek bir şey. Yani sürekli akıp giden bir durum. Ama şu anda daha iyi hissediyorum kendimi. O çok karanlık, psikolojik olarak çöküş yaşadığım dönemin üstüne daha iyi hissediyorum.
Daha çok anneci misindir sen? Hani annene mi düşkünsün daha çok?
Tabii.
Hı.
Daha çok, ya babamla da aram çok iyidir. Hatta oyunculuğa e, biraz da heveslenmemin sebebi ilk başlarda babamdır. Çünkü ikisi de çalışmak zorundaydı. Ben okuldan gelirdim. Henüz sekiz dokuz yaşında, yedi yaşında, yani ilkokulda. Babam sinema makinistiydi. Beni alırdı, bazen okul çıkışlarında işe götürürdü. O makine dairesinde, ben çok hiperaktif bir çocuktum. Hala biraz var böyle. O makine dairesinde oradan oraya koşturan kız çocuğu bir anda oturur, filmleri izlerdi arkada ekrandan. Yaşımın tutabileceği, izleyebileceğim bir şeyse eğer babam beni ikinci yarıda filme sokardı. İlk izlediğim filmlerden biri doksan dokuzda herhalde Mumya filmiydi. Oradaki o kadın oyuncu Rachel Weisz'ti galiba. Ee, oh, çok güzel ya, of ne kadar doğal falan. Orada bir kitlenmiştim, onu hatırlıyorum yani tam düşüncemi hatırlamıyorum orada. Bir ufak ufak içime böyle ilmek ilmek işlenmiş gibi sanki oyunculuk biraz da babam sayesinde. Ee, ama annemle aram daha iyidir. Her şeyimi konuşurum, anlatırım. Yalan söylediğime çok kötü hissederim. Ee, söyleyemem hatta. Arkadaşlarım ya ne olacak ya, olur böyle şeyler falan. Ama tabii söylemediğim anlamına da gelmiyor bu. E, lisedeyken çünkü pijama partisi diye şehir değiştiriyordum. Evden kaçıyordum. O, oralarda biraz panik oluyorlardı.
Gerçekten mi?
<laughs> Polisi molisi arıyorlardı yani. Oradan oraya. Ama iyidir. Annem e, çok e, naif, böyle çok enteresan bir kadın. Herkesin annesi öyledir tabii ama o duruşu, yani idol olarak gördüğüm insanlardan biriydi. O, o yaşlarda itibaren verdiği mücadele, dik duruşu, hiçbir şeye boyun eğmemesi, bu kadar nasıl her şeye yetebilir ya da bu kadar e, belli bir eğitim almadan, yani okumadan nasıl bu kadar bilge bir kadın olabilir diye hep düşünüyordum. Ama tabii ki şeyi de fark ediyor insan. Ayrı eve çıktıktan sonra artık böyle on dokuz yirmilerinden sonra ben annem de değilim. Evet, bazı özellikler var ama ben tamamen Serenay'ım.
Alıyorum.
O yüzden şeyi hiç sevmem zaten genel olarak kıyaslanmayı, benzetilmeyi çok fazla hoşuma gitmiyor. Çünkü her birimiz ayrı ayrı ve özeliz. Hiçbir şey, hiç kimse aynı değil yeterince. Bütün beyin, kalp, her şey çok farklı. Ama annemle aram iyidir. Düşkünümdür ona.
Peki benim, e, gördüğüm Serenay böyle kendi ayakları üstünde duran, güçlü, e, çok fazla duygularını böyle belli etmeyen, biraz mesafeli belki, e, biri gibi. Şu an bilmiyorum, <laughs> yeni tanıştık ama sen nasıl anlatırsın Serenay'ı? Doğru mu bilmiyorum gözlemlerim.
Doğru, bunu çok duyuyorum zaten. Hani beni benimle vakit geçirmek lazım. Ya da bir süredir böyle sosyal medyadan takip ediyor olmak lazım ki biraz dilim de anlaşılsın diye. Ya duygularımızı çok göstermemeyi bir kere çocukluktan öğreniyoruz. Yapacak bir şey yok. Ya bir de yaşanılan bazı şeylerden ötürü ben o duygularımı saklamak zorundaydım.
Hep onlardan kaçmak zorundaydım. Ya da arka planda o poker face durumunda tutmam gerekiyordu yaşananlardan ötürü. Çünkü onu belli edemezdim. Ee, şeyi hatırlıyorum ya, çocukluğumla alakalı böyle sanki bir çığlık atsam her şey düzelecekmiş gibi gelir bana. Ama bir yandan da bu beni güçlü yaptı. Şimdiki Serenay olmamı sağladı tabii ki. Mesafeli ilk andadır, ilk yarım saattedir. Yarım saat sonra o geçer. Aslında çok eğlenceliyimdir. Yani her şeyle eğlenmeyi çok seviyorum. Şakalaşmayı çok seviyorum. Ee, ama yapacak bir şey yok. Biraz yüz hatlarımdan dolayı da oluyor ya. Ya biraz daha ne bileyim böyle belki biraz kilo alınca geçer. <laughs>
Arkadaşlık ilişkilerinde nasılsın? Yani kolay kolay hayatına alır mısın insanları yoksa az dostum var diyenlerden misin?
Sayılı. Sayılı var, az var ama çok sevdiğim insanlarla da gayet güzel anlaşırım.
Öz.
Her şeyi de konuşurum, şakalaşırız. Daha geçen işte bir arkadaşım Cezve ve İbrik Şampiyonası'na katıldı. Türkiye şampiyonu oldu. Daha o aslında bir buçuk iki senedir tanışıyoruz. Ama benim için çok değerli bir yerdi. Çünkü kalbini hissettim onun. O bağı kurduk. Çok eğleniyoruz birlikte. Böyle kemik bir arkadaş grubum var. Bir sosyal arkadaş grubu var. Bir de böyle kemik bir grubum var. Onlarla her şeyi yaparım yani her yola çıkarım. İyi ki de varlar, iyi ki hayatımdalar. Çünkü insan tanımayı da çok seviyorum ben. Yani şimdi Çanakkale'ye gittim geldim dedim ya, ben tek başıma tatile çıkıp orada tanıştığım insanlarla tekrar bir araya geldim. Burada işte Büyükada'ya gidiyorum, Kınalıada'ya gidiyorum. Orada birileriyle tanışıyorum. Sevdiysek dostluklar devam ediyor. Hani ısındıysak birbirimize. Bu da beni besleyen bir şey. Yani ben o e, iletişimi seviyorum insanlar arasındaki. O duygusal, o görmediğimiz bağları seviyorum. Bu illa çünkü e, ilişki, evlilik, aşk kısmında olmuyor. Dostluklarda da çok önemli. Ama çeşit çeşit insan tanımayı, her telden insan tanımayı çok seviyorum.
Peki bu sezon sana hangi dostlukları kattı Survivor? Onu da sorayım o zaman. Var mı hani hayatımda şu insanlarla devam ederim, bu insanlar olur dediğin ya da şununla hani görüşmem, tercih etmem dediğin isimler var mı? <chuckles> Tahminlerim var ama.
Ya çok böyle tahminler olabilir. Ya genel olarak çoğuyla anlaşabilirim. Çok böyle merhaba merhaba, daha sosyal arkadaş olabileceğim insan sayısı çok fazlaydı bu seneki yarışmacılar arasında. Ama zaten Zeynep Alkan'ı önceden tanıyordum. Efecan'ı da çok eskiden beri tanıyorum. Ee, Batuhan Karacakaya'yı yeni tanıdım ama dışarıda da böyle gülüşüp eğlenebileceğim Sema'yı tanıyordum zaten. Ee, işte Poyraz'dı, Sema'ydı, Batuhan'dı, e, Efecan falan. Yani birkaç tane daha Adem'le fa- falan da böyle dışarıda muhtemelen görüşebiliriz. Var. Ya öyle özellikle bu insanla ben görüşmem değil de mesafeli olurum. Daha sosyal arkadaşım olabilir. Çünkü e, farklıyız. Yani kafa olarak çok farklıyız.
Bugüne kadar Serenay'ın hayatta böyle yediği hani en kritik, hani bilmiyorum yedin mi böyle dost kazıkları vardır. Hayatımızda bir dönem böyle bir şey yapmışızdır yani hepimizin vardır hayatta. Var mı senin? Hani en unutamadığın, en aklına gelen ne şu an?
Ya çok olur böyle şeyler. Ee, geçmişimde de yaşadım. Bununla alakalı birçok şey var. Ama takılmadım. Yani şöyle düşündüğümde rahatlıyorum. Bir insan bana bir şey yapıyorsa, bana bir yanlış yapıyorsa o onun onurundan götürüyor. Benim erkek arkadaşımı elimden aldı veya bir arkadaşım beni dolandırdı, kazık attı durumu benden bir şey eksiltmiyor ki. Tamamen onun hatası. Yani onun onuruyla alakalı bir durum. O kendine yakışanı yap- yapabiliyorsa yapsın. Ee, ben orada direkt keserim, o bağı atarım. Görürsem de üstünden zaman geçerse belki bir merhaba derim. Hani sonuçta ortamlarda insanlara denk gelebiliyoruz. O gerginliği de sevmiyorum. Çünkü etrafı da rahatsız eden bir durum o. Ha böyle merhaba falan deyip devam ederim.
Şimdi oyunculukla kapatayım, güzel şeylerle kapatayım o zaman. Çünkü senin en büyük aşklarından biri oyunculuk.
Evet.
Oyunculukla ilgili neler var yapmak istediğin? Yani hayal kurar mısın, plan yapar mısın bilmiyorum ama neler istiyor, neler bekliyor Serenay bundan sonrası için?
Yani oyunculuk zaten liseden beri hep böyle devam ettiğim, hayatımda olan bir meslek. Çok seviyorum bu mesleği. Tanışmam da e, çok enteresan bir şekilde oldu. Belki de hayatım çok başka bir yere gidecekken e, bu meslekle tanışıp bu sektöre girmemi sağlayan aslında yıllar önce bir tiyatro yarışmasının ön elemeleridir. Hamdi Alkan'la orada tanışmam, daha sonra iki bin on ikide Arka Sıradakilerde oynamam. Ama benim oradaki elemelere kuzenimin intiharından sonra gitmem falan. Yani oradan başka bir yere gidecekken ben dedim ki burada bir yol var. Ya burada kalıp başka bir, başka bir yoldan gideceksin. Burada dedim seni zaten he- heyecanlandıran ve tutku duyduğun bir meslek var. O yüzden o oyunculuk benim için öyle bir yerde. Yani e, birisi bu mesleği ya da bana bu sektörde bir haksızlık bir şey yaşadığımda ekstra üzülüyorum o yüzden. Alınıyorum. Çünkü e, öyle bir anda geldi ki bu iş, öyle bir anda bu yola baş koydum ki e, bambaşka bir yere getirdi beni. Öyle olunca da üzülüyorum ama oyunculuğu çok seviyorum. Yıllardır da zaten öyle ya da böyle ben biraz sessiz sakin kendi kabuğuma çekilmiş bir şekilde her yıl mutlaka bir iş yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğiz. Şu anda da yine böyle görüşmelerimiz var. İnşallah uygun bir karakterle yeniden e, televizyona seyircilerimizin karşısına çıkarım.
İnşallah biz de izleriz tekrar. E, valla ayaklarına sağlık Serenay, iyi ki geldin.
Umarım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, Hürriyet nokta com nokta tr'de bugünlük bizden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.